Onun için şu dalı artık ben buradan alıyorum. Ve kestiğimde bakın ne kadar çirkin bir dal. Buradaki ağaç bir adi gürgen, Carpinus betulus. Türkiye'de bizim ormanlarımızda bolca gördüğümüz bir gürgen türü. Gürgenler genel olarak kuvvetli türler. Mesela kayınlar, gürgenler genelde aynı ormanda aynı alanı paylaşırlar. Ama kayınlar çok yavaş ve aslında bakımı oldukça zor ağaçlar olmasına rağmen gürgenler tam tersi. Bakımları çok daha kolay. Sıvı mobilitesi çok daha yüksek ağaçlar. Dolayısıyla ne oluyor? Bu ağaçlara bir kök müdahalesi yaptığınızda, bir dallara sert girdiğinizde, ağaçlarda çok büyük stresler yarattığınızda bu sıvı mobilitesi yüksek olduğu için gürgenler çok daha hızlı kendilerini toparlayabiliyorlar. Şimdi bugün bu ağaçla ne yapacağız? Şu an biz Aralık ayındayız. Hatta Aralık ayının sonundayız. Yani kış takvime göre başladı ve artık biz gecede 3-4 derece sıcaklıkları görüyoruz gecelere. Böyle olduğunda ağaçlarda artık çok fazla bir işlem yapmıyoruz. Ama ben bu ağaçta biraz budamalar yapacağım. Neden? Elimde çok fazla ağacım var ve bu ağaçları tek bir döneme sıkıştırmaya kalktığımda o dönem inanılmaz bir yoğunluk oluyor ve bütün ağaçlar yetişmiyor. Onun için ben kış boyu bu ağaçlarda bu işlemleri yayıyorum. Ama siz elinizde böyle bir ağaç varsa bu benim şimdi yapacağım işlemleri mümkün olduğunca kışın sonuna doğru etmeye çalışın. Biz burada bir problem yaşamıyoruz çünkü bahçe birçok yönden korunaklı. Soğuk olduğunda yine soğuk alıyor ama sert rüzgar almıyoruz. Bir sıkıntı olma durumu olursa eğer, yani yaptığımız işlemlerde bir risk oluşursa ağacımızı koyabileceğimiz bir seramız var. Ağaçlar çok kuvvetli, güçlü ve bakımları iyi olduğu için de aynı zamanda ne oluyor? Ağaç güçlü bir şekilde bu yaptığım işlemlere tepki verebiliyor. Bugün ne yapacağız? Bugün bu ağaçta gereksiz dalları budayacağız ve bazı dallar geriye doğru yönelmiş. Onları tekrardan telleyerek şu dal gibi mesela tekrardan ileriye doğru yönlendireceğiz. Bu yaprak dökenlerde her yıl aslında yapılması gereken bir işlem. Yani çamlarda, ardıçlarda böyle ana dal budaması, işte o dalların geriye doğru büyümesi çok sık gördüğümüz bir olay değil. Çünkü onların böyle büyüme paternleri yok. Ama geniş yapraklar, yaprak dökenler her yerden dal fışkırttıkları için ve o dallar da rastgele bir yönde devam ettiği için onlar da bu tarz işlemler dönem dönem yapmak gerekiyor. Şimdi şuraya yandan baktığımızda mesela burada geriye doğru yönlenmiş dallar var. Bunları telle ileriye çekmeye çalışmanın çok bir anlamı yok. Ama şöyle şunun gibi dalları böyle buraya rahatlıkla alabiliriz. Bunlar bizim dizaynımız için iyi. Bu dal tamam. Şimdi bir üstüne, bir karşısına geldim. Burada bir dal var. Bu dalı uzun vadede keseceğim. Yani bu dalı bırakmayacağım burada. Sadece bekletiyorum. Şu alt tarafı kalınlaştırmaya devam ediyor. Bir de %100 emin değilim keseceğimden. Çünkü biraz böyle yani Japon klasik tarzına göre kesinlikle bu dalın kesilmesi gerekiyor. Ama ben biraz o tarzın dışında çalışmak istiyorum bu ağacı. Biraz daha böyle doğal tarzda çalışmak istiyorum. Onun için bu dalı koruyorum. Bir bakalım, gelecekte karar vereceğim. Şurada çok küçük tomurcuklar var. Bu tomurcukları şimdiden alıyorum. Çünkü onların zaten hiçbir şekilde sürgün olmasını istemiyorum. Parmağımla bunu alabilirim.
Şu dalın komple gitmesi lazım. Neden? Gövde çıkmış, bir oraya bir buraya bir dal gelmiş. Böyle elektrik direği gibi T yapmış. Onun için şu dalı bir komple dibinden aldım. Bu dalı aldığımda burada şöyle bir boşluk oluşuyor. Gördünüz, o boşluğu da şu dalla bu şekilde çok rahat bir şekilde kapatabilirim. Bu dalı sonuna kadar tellemeye çalışıyorum çünkü ciddi bir hareketlenmeye ihtiyacı olacak gibi duruyor. Tel de neredeyse tam yerinde. Şimdi şunu şöyle birazcık yukarı alıp şuradan devam ediyorum aşağıdaki daldan. Şu anda tomurcuklar çok hassas. Mümkün olduğunca tomurcuklara çarpmadan, onları kırmadan bu işlemleri yapıyorum. Çünkü fıtı fıtı dökülüyorlar. Okey, şimdi hiç şekil vermedim. Sadece telledim. Şu dalı, şu boşluğu dolduracak şekilde tekrardan bir yönlendirmem gerekiyor. Birazcık şöyle öne geldim. Ve mümkün olduğunca şu şekilde yay yapmak istemiyorum ama şu an buna engel olmam mümkün değil. Onun için dallarla o yayı gizleyerek aslında o şekil vermeyi yapıyorum. Mesela şurada bir tane küçücük dal var. O dalı buraya taşıyarak orayı gizleyeceğim. Ve tekrardan üstteki dalı, mesela şu anda üstteki dal bunun üstüne gelmiş durumda. Bu sefer şu elimin olduğu yer boşta. Onun için tekrardan bu dalı şöyle şuraya doğru yönlendirmem gerekiyor.
İşte bunlar biraz şu an kafamı karıştıran şeyler ve biraz da aslında tadını çıkardığım şeyler. Çünkü hani bu kararları vermek zaten bonsai'de bence eğlenceli kısım. Hani ağaçla artık oynadığınız, kararlar verip o kararlara göre ağacın gelişimine ortaklık ettiğiniz nokta. Şu lime sülfürden şöyle bir fırça vasıtasıyla alıp bolca şimdi içine sürüyorum. Hem emsin istiyorum hem de orada bir zararlı kurt, mantar, bit, böcek yaşasın istemiyorum. Şimdi radikal bir şey yapacağım. Şu dalı komple alacağım arkadaşlar. Tam elimin önünde olan dal. Neden? Şimdi şöyle bakın, bu dalın bu kalınlığı hiç değişmeden gidiyor. Aslında güzel bir dal ama bizim bonsai'de o istediğimiz kaliteyi vermiyor. Onun için şu dalı artık ben buradan alıyorum. Ve kestiğimde bakın ne kadar çirkin bir dal. Gördünüz mü? Artık telle bu dalı tutuyor olacağım. Ve burada yine geriye dönen dallar var. Şurada olduğu gibi yapıyı bozuyor. Yani geriye gidiyor dal. Şu en tepede yine çok detayını gösteremeyeceğim şimdi ama birbirinin üstüne çıkan dallar var. Yeni ufak tomurcuklar var. Bunların hepsini eliyorum. Hep içeriden dışarıya doğru bir ışığın huzmeleri gibi buradan dışarıya doğru yönlenmiş dallar olarak burayı çalışıyorum. Şurası benim ilk dalım. O hizadan böyle buraya doğru bir ağaçla yönelim var. Tekrardan buraya geliyor. Ağacın gövde hareketleriyle bütün dengeyi oluşturabildiğim bir tasarım tamamlanmış oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Fırsat buldukça hepsini cevaplamaya çalışacağım. Şimdiden herkese iyi yıllar diliyorum.